Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar yeni bir haberle karşınızdayım. Bugünkü haberimiz Almanya'dan, Almanya'dan sınır dışı edilenlerin sayısı arttı. Tabii ki bu konuyu ilgilendiren, bu haberi ilgilendiren arkadaşlara, bilhassa gençlerimize diyorum ki, çünkü benim kanalımda Murat Bozdoğan İsviçre kanalında soruluyor. Abi nasıl bir imkan var? Ben Almanya'ya nasıl gelebilirim veya Avrupa'ya nasıl gelebilirim? Ee, beni aydınlatabilir misin? Bana yazabilir misin? Bana söyleyebilir misin? Benimle e, iletişime geçebilir misin? Arkadaşlar bu soru çok geldiği için tabii ki bu sorulara da cevap vereceğim. Müsaade ederseniz ilk önce şu haberi okuyayım ve haberin sonunda da bakın gelecek kaç kişi iki bin yirmi üçte Almanya'ya iltica etmiş, iki bin yirmi dördün başında kaç kişi olmuş, geçen sene kaç kişiymiş, bu sene kaç kişiymiş hemen gelecek. Habere geçiyorum. Almanya'dan sınır dışı edilenlerin sayıları artarken iltica başvurularının sayısı da düşüyor. Ancak uzmanlara göre bu durum kalıcı değil. Haber portalı Spiegel'de yayınlanan, Spiegel arkadaşlar e, Almanya'nın gazetesi. Yayınlanan bir habere göre Almanya'dan sınır dışı edilenlerin sayısı iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla bir miktar artış gösterdi. Cuma günü yayınlanan haberde İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan gizli bir analize atıfta bulunurken İçişleri Bakanlığı'nın bir sözcüsü haberdeki verileri doğruladı. Söz konusu habere göre geçen yılın aynı döneminde üç bin beş yüz altmış beş olan sınır dışı sayısı Ocak-Mart iki bin yirmi dört döneminde toplam dört bin yedi yüz doksan bire yükseldi. Yani bin kişiden fazla. Mart ayı sonu verilerine göre Almanya'da ülkeyi terk etmesi gereken yaklaşık iki yüz otuz dört bin kayıtlı kişi bulunuyor. Bunların kırk altı bini Duldung. Duldung demek arkadaşlar musamaha, yani onlara müsaade ediyorlar. Statüsü olarak bilinen oturum hakkına sahip olmadığı halde ülkede bulunmasına göz yumulan kişiler. Yasala, yasalara göre Duldung ile müsamaha gösterilen kişiler Almanya'yı tek terk etmek zorundalar. Ancak kimlik belgelerinin olmaması ya da hastalık gibi belirli mazaretleri olanlar sınır dışı edilemiyor. Yani Almanya'ya geldiniz, e, sınır dışı ettiler ama ellerinizde belgeleriniz yok, pasaport yok, kimlik yok, herhangi bir hastalığınız var. O zaman sizi sınır dışı edemiyorlarmış. Şimdi haberden de okuduk. Scholz azaltma sinyali vermişti. Almanya Başbakanı Olaf Scholz iki bin yirmi üç sonbaharında Spiegel'e verdiği bir demeçte artık Almanya'da kalma hakkı olmayanları büyük bir ölçekte sınır dışı etmeliyiz ifadelerini kullanmıştı.
Öte yandan Spiegel'deki habere göre güvenlik çevrelerinde yaz aylarında düzenlenecek Avrupa Futbol Şampiyonası'nın yaratacağı baskı nedeniyle sınır kontrollerinin arttırılması ve daha fazla görevlendirme yapılması gibi gerçeklerle sınır dışı etme faaliyetlerinin sekteye uğrayabileceği endişesi hakim. Arkadaşlar bunlardan bundan e, evvel video yapmıştım. E, futbol maçları var biliyorsunuz, Avrupa maçları var. Onun için sınırlarda e, daha fazla kontroller olabilir demiştim ama bakacağız, göreceğiz. Herhangi bir değişiklik olursa Murat Bozdoğan kanalında tabii ki takipte kalın. Yayına vereceğim. E, gündelik haberleri yayına vereceğim. Güvenlik yetkililerin yılın başından bu yana düzensiz göçte hafif bir gevşeme olduğu yönünde tespitte bulundukları kaydedilen haberde yine de göçün yüksek bir seviyede kalmaya devam ettiği belirtildi. Haberde mevcut rakamların yasa dışı göçün artık kontrol altında olduğu, sonucuna götürmemesi gerektiği uyarısında bulunarak söz konusu düşüşün sadece geçici bir soluklanma olarak değerlendirilmesi gerektiğine işaret edildi. Federal Göçmen Bürosu iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde yeni iltica başvurularının sayısını altmış beş bin dört yüz on dokuz olarak açıklamıştı. Yani iki bin yirmi dörtte şimdiye kadar altmış beş bin kişi. Bir önceki yılın aynı çeyreğinde ise seksen bin dokuz yüz yetmiş sekiz ilk başvuru yapılmıştı. Arkadaşlar buraya kadar inşallah anlamışsınızdır. Şimdi de gelelim peki nasıl olacak, nasıl bitecek? Gördüğünüz e, iltica edenler var Almanya'ya gelip de bu Almanya'ya böyle bir gelebilirsin. Bir. Almanya'ya özel bir işin var ise, yalnız bu aşçı, kaynakçı, e, araba tamircisi, öğretmen bunlar için geçerli değil. Bunlardan Almanya'da, Avrupa'da yeterince var. Kimleri mesela istek yapıyorlar? Hastaneler, özel doktorları mesela istek yaparak hastaneye alıyor, iş veriyor, müsaadesini alıyor, çalışma müsaadesini alıyor, oturma müsaadesini alıyor arkadaşlar, böyle oluyor. Yalnız çok özel olması lazım işiniz. Lütfen yani bana yazmayın abi ama ben filanca kaynaklık yapıyorum. Şöyle diplomam var, Almanca şöyle diplomam var. Bana yazsan da bir şey değişmez. Tamam, içinden atmış olursun. Tamam yaz, tamam. Ama ben bir şey değiştiremem. Üçüncü gelme imkanı. Bunu defalarca videolarımda söyledim arkadaşlar. Aile birleşimi ile gelebilirsin. Yani sen Türkiye'de yakışıklı bir erkeksin.
Almanya'da e, oturan güzel bir kızla tanıştın veyahut da Fransa'da, Belçika'da, İsviçre'de, İsveç'te, Danimarka'da, İngiltere'de, ne kaldı da Avusturya'da, İtalya'da, her neyse. Bulgaristan'a bile evlensen olur arkadaşlar. Çünkü Avrupa Birliği Bulgaristan'dan sonra bütün Avrupa, Avrupa kapıları sana açılmış oluyor. Yani Bulgaristan, Yunanistan fark etmez. Evlenerek ilk adımı da tabii ki Avrupa'ya atabilme imkanın var. Evlendiğin kişinin oturma müsaadesi olacak, çalışma müsaadesi olacak. Tabii ki burada evi barkı olacak. Onun yanına gideceksin. Öyle imkan da var. Bence, bence bakın tekrar söylüyorum, Murat Bozdoğan diyor ki çok zor olsa da en kolay yolu o. Ama tabii sen Türkiye'de evliysen, iki tane çocuğun var, evlisin, barklısın, aileni kurmuşsun, senin için geçerli değil. Ama öbür gençler için tekrar söylüyorum, en kolay yolu bu. Artık kendiniz düşünün, taşının. Burası Türkiye değil. Burası Avrupa. Buranın insanları başka, mentaliteleri başka, dinleri başka, her şey burada başka. Buradaki ülke sana ayak uydurmaz. Sen geldiğin zaman sen ayak uydurman lazım. Bunları da göz önüne alarak buraya tabii ki gelebilirsin. Bakın arkadaşlar, yanlış anlamayın. Ben kimseyi de davet de etmiyorum. Aman gelin de demiyorum. Bunu herkes kendisi bilmesi lazım. İyi düşünün, iyi taşının, ona göre karar verin. Ben yapamıyorum diyorsan, ben artık burada yaşayamam diyorsan o zaman şansını dene. Ama tekrar söylüyorum bakın, ben kimseye gelin, burası şöyle güzel, burası böyle iyi, burası böyle süper demiyorum. Yani yanlış anlaşılmasın. Bunu herkes kendisi karar vermesi lazım. Zaten on sekiz yaşından büyük olman lazım bu kararı verebilmen için. on sekiz yaşından küçüksen zaten onu karar veremezsin. Onu annen baban karar vermesi lazım, sen ne yapıyorsun hayatında. Onun için tekrar söylüyorum, bakın kimseyi ben davet etmiyorum. Gelebilme imkanları bunlar. Birincisi iltica ederek zor, geri gönderilebilirsin. İkincisi birisi bir şirket yani seni buraya davet etmesi lazım. Veyahut da evlenerek geleceksin. Arkadaşlar inşallah bu video, bu yayın hoşunuza gitmiştir veyahut da faydalanmışsınızdır diyebilirim. Belki de ben sizi bu videoyla şimdi aydınlattım. İlk adımını ona göre atacaksın veya atmayacaksın. Videolarım hoşunuza gidiyorsa, daha da fazla yarar, yararlanmak istiyorsanız videolarımdan, gelecek videolarımdan Avrupa üzerinde bu kanalda bilgiler, haberler devam edecek, gelecek.
Abone olun, ailemize katılın, sizler de bana destek olun ve en son haberleri buradan alın. Gelecek haftaya Avrupa konusunda bir şey değişecekse bu kanalda. Bir ay sonra değişecekse gene bu kanalda. Gelecek videoda görüşme dileğiyle hepinize kucak dolusu İsviçre'den, yağmurlu bir İsviçre'den, soğuk bir İsviçre'den. Bugün ayın Mayıs'ın yirmi yedisi, dışarıda on yedi derece sıcaklık var ve bütün gün yağmur yağdı. Yağmura karşı bir şey yapamayız. Yalnız gelecek haftada yağacak, bütün hafta yağacak. Yani bir şey yapamayız. İşte burası İsviçre arkadaşlar. Yağmurlu bir İsviçre'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kendinize dikkat edin. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.